O zaman sen sağ <laughs> Heyecanlı mısın?
Evet.
Bak emin misin? İyi düşün.
Evet.
Suyu yedik, unu da yedik, hamura dönüştük. üç, iki, bir. <laughs> O zaman hadi başla.
Taş, kağıt, makas.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Eğlenceli bir içerikte tekrardan birlikteyiz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Elimizde balonlar ne yapıyoruz Aras? Biraz anlatır mısın?
Oh, balon patlat.
Arkadaşlar balon patlatma.
Yani şöyle anlatayım size. Aşağıdan da abone olun da anlatayım.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz biz? Arkadaşlar bugün bir meydan okuma yapıyoruz Aras'la. Bir challenge'ımız var. Nasıl bir challenge? Hemen size anlatıyorum. Bu balonlar ne işe yarayacak? Arkadaşlar balonların içine su dolduracağız, un koyacağız, bazılarını da boş bırakacağız. Sonra sırayla sandalyeye oturacağız Aras'la. Herkes bakalım hislerine güveniyor mu? Kimin daha hisleri kuvvetli? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Sırayla oturuyoruz sandalyeye. Bir dolu balon, bir boş balon. Tahmin ediyoruz, patlatıyoruz. Bakalım un kimin kafasına patlayacak?
Rengini de söylüyoruz.
Evet Aras, oyunu anladık mı oğlum?
Evet.
Başlayalım mı o zaman?
Evet.
Evet arkadaşlar.
İlk ben senin kafana.
Peki neyle patlatacağız ya? Bir kürdan lazım bize.
Burada.
Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım. Kim daha şanslı, kimin hisleri daha kuvvetli bir görelim. Evet arkadaşlar, taş kağıt makasla başlıyoruz. Kim daha şanslı zaten oradan başlayacak bakalım.
Evet.
Ondan sonra da oyunumuza geçiyoruz. O zaman hadi başla.
Taş, kağıt, makas.
Aa, Aras bildi arkadaşlar. İlk ben oturuyorum. O zaman oyuna geçiyoruz.
Hadi al kürdanı. Gözünü kapat.
Evet arkadaşlar, elimde kürdan. Kürdanımı aldım. Aras da balonları seçti bakalım.
Hadi söylüyorum renkleri.
Şimdi
Sarı mı mor mu?
sarı mı mor mu arkadaşlar? Sarı mı mor mu? Ben sarı diyorum. İlk sarıyla başlıyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, sarıyla başlıyorum. Ne taraflara sarı?
Bu kafanda.
Evet arkadaşlar. Patlatıyorum.
Patlat.
Patlatıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Aa!
Ay bana da
Su varmış. Su varmış.
Ay.
İlkinde su varmış daha. Sırılsıklam oldum. Gel kaçma. Sırılsıklam oldum. İlkinde su varmış. Bu kadar da şanssızlıkla başlanmaz yani. Oo Aras, kim doldurdu bunun içini bu kadar ya? Sırılsıklam oldum. Sırılsıklam oldum. Kaçma kaçma. Dur kaçma.
Çok komik.
Sıra bende, sıra bende. Kaçma. Arkadaşlar sırılsıklam oldum. Üstüm de ıslandı. Daha ilk, ilk balonda patladım ben zaten. Gel. Sıra bende, gel.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Sırılsıklam oldum gördüğünüz gibi. Bakalım Aras bilebilecek mi? Aras, elimde iki tane renk var. İki renkli balon. Biri kırmızı, biri yeşil.
Hangi? Kırmızı.
Kırmızı, emin misin?
Verin. Evet.
Bak emin misin? İyi düşün.
Evet. Verin.
O zaman hemen yeşili bırakıyorum.
Hadi.
Yeşili bıraktım. Al bakalım, al bakalım.
Verin. Ya.
Al, al kürdanını. Arkadaşlar kırmızı dedi. Bak emin miydin Aras?
Evet.
Sen bilirsin o zaman. Dur. Patlamadı, dur. üç, iki, bir diyeceğim. üç, iki, bir. Patlat. Hadi be, hiçbir şey çıkmadı ya arkadaşlar.
Hayır.
Aras, Aras çok şanslı. Aras çok şanslısın. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Boş balonu seçti.
Hadi.
Evet arkadaşlar.
Hadi hadi.
Bakalım yine sıra bende.
Şuradan al. Orada.
Hani nerede? Kürdanımız nerede?
Burada.
Alıyorum hemen. Geç bakalım.
Senin suyun ben bir şey.
Bir dakika, bir dakika dur.
Hadi gözünü kapat. Kapat.
Tamam, tahmin edeceğim ya, söyle o zaman bana.
Ten rengi mi? Dur, turuncu mu yeşil mi?
Turuncu mu yeşil mi? Turuncu mu yeşil mi? Turuncu diyorum arkadaşlar.
Tamam.
Turuncuyu seçtim. Hadi bakalım.
Ver.
Patlatayım mı?
Patlat. Bir, iki, üç.
Islanmak istemiyorum yine ama.
Bir, iki, üç.
Hayır.
Üç.
Tut, patlatamadım. Sıkı tut. Bastıracağım biraz.
Patlatmayı bilmiyor babam.
Patlatıyorum. Aa, boş çıktı. Boş çıktı.
Bana niye su geldi?
Aa, hiçbir şey yok.
Al.
Hayır, üstündeki su sıçrıyor hala. Islandık ya. Sırılsıklam olduk ya. Aras bakalım bu challenge'ın kazananı kim olacak Aras? Arkadaşlar sıra bana geçti. Al bakalım.
Ay çok korkuyorum.
Al bakalım.
Çok korkuyorum.
Al bakalım Aras.
Aa!
Hadi bakalım Aras. Bilebilecek misin Aras? Evet arkadaşlar, sıra Aras'ta. Evet arkadaşlar, sıra Aras'ta. Bakalım Aras doğru tahmin edebilecek mi? Hazır mısın Aras?
Evet, hazırım.
Bilebilecek misin?
Evet, hangi renkler var?
Söylüyorum, rengini söylüyorum. Yeşil var, turuncu var. Hangisi?
Ee, ten rengi.
Açık yeşil, açık turuncu. Ten rengi dediğine göre turuncuyu seçtin Aras. Hemen hemen yeşili bırakıyorum.
Ay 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 ay.
Bir dakika. Sayalım mı yine?
Evet.
Arkadaşlar Aras bakalım doğru tahmin edebilecek mi? O zaman dur bir dakika. Sayıyorum. üç, iki, bir. Arkadaşlar gel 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 görsünler, gel gel ayarlar. Arkadaşlar Aras pert oldu. Aras sırılsıklam oldu. Aras sırılsıklam oldu. <laughs>
Sırılsıklamı.
Aras sırılsıklam oldu.
Banyo yaptım.
Ee, banyo yaptın. Bir bir oldu. Bir bir oldu. Eşitlendi şu an değil mi? Benim saç kısa, sorun değildi Aras. <laughs> Kurulayalım biraz.
Evet arkadaşlar, Aras'ı gördünüz. Aras da sırılsıklam oldu ve şartlar eşitlendi Aras. Öyle mi? Senin saçların uzun ya, daha ıslak oldu.
Evet.
Tamam, sıra bende. Ben oturuyorum değil mi?
Evet.
Sen alıyorsun. Ver bakalım kürdanımı. Evet arkadaşlar, balonlar da giderek azaldı. Bakalım challenge'ın kazananı kim olacak? Şimdi ben tahmin ediyorum. Bakalım hislerimde kuvvetli miyim? Umarım unlu balon denk gelmez. Aras şöyle yapalım mı? Balonlarımız azaldı ya. Sağ veya sol diyeyim ben. Öyle tahmin edeyim, tamam mı? Hazır mısın o zaman?
Hazır.
Tamam, söylüyorum. Sağdaki balon ya. Sağdaki. Tamam. Artık şansına.
Hadi patlat.
Patlatayım mı?
Patlat.
Ya şimdi kafamız su oldu. Una da denk gelirse.
Hadi.
<laughs> Hamur oluruz bak.
Hadi.
Hamur oluruz. Aras. O zaman sen say hadi. <laughs> Heyecanlı mısın? Tamam. Tamam.
Çok korkuyorum.
Tamam, say. Say. Sen say hadi.
Bir, üç, dur. Ondan geriye.
Hayır.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Aa! Bir şey geldi.
On.
Un mu?
Evet.
Arkadaşlar. Hamur oldu. Aras her yerime uçuştu bu ya. Bilemedim, bilemedim. Evet, hoşuna gitti senin bayağı. Arkadaşlar maalesef bilemedim. Suyu yedik, unu da yedik, hamura dönüştük. Evet arkadaşlar, şimdi ikiye bir oldu. Bir suyu yedim, unu da yedim. Bir tane boş bildim. Şimdi artık sona doğru yaklaştık.
Benim kafama un gelirse.
Eğer Aras sen de bilemezsen şartlar eşit arkadaşlar. Meydan okumanın şartları eşit, eşit olacak. Challenge eşit bitecek. Ama Aras bilirse, boş çıkarsa Aras kazanacak. Hazır mısın Aras o zaman?
Evet.
Arkadaşlar iki tane balonum var elimde. Şimdi Aras, Aras'a da aynı şekilde yapacağız. Evet Aras, hazır mısın?
Evet.
Sağdaki balon mu, soldaki balon mu?
Sol.
Sol mu, emin misin?
Evet.
Bak bir daha düşün. Bak senin saçlar uzun, unlar çıkmaz arasından.
Sol. <laughs>
Emin misin? Soldaki mi? Tamam arkadaşlar, Aras şansına güveniyor madem. Soldaki dedi. O zaman sayıyorum. üç, iki, bir. Patla. Aa, boş çıktı. Boş çıktı arkadaşlar.
Yes.
Şanslı seni. Arkadaşlar maalesef maalesef ben kaybettim. Aras gel bakalım.
Dur şunu da senin kafanda patlatayım.
Hayır, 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 hayır. O boş olduğuna göre bu dolu.
Hayır, hayır.
Hayır, tamam, hayır. Evet arkadaşlar, maalesef, maalesef ben kaybettim. Aras, Aras şans yine senden yana. Evet arkadaşlar, hala her yerde un var, un var.
Bana atma.
Güzel bir challenge'tı, güzel bir meydan okumaydı, öyle değil mi Aras?
Evet.
Eğlenceli de bir videoydu.
Evet.
Kaybetmeme rağmen olsun. Çok eğlendik. Güzel, eğlenceli bir içerik oldu. Aras sen de eğlendin mi?
Evet.
Tabii sen de eğlenirsin. Sen kazandın çünkü. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.